Ve ilk yarısı çok kıyasıya bir mücadele. Bir penaltı kaçırdı rakip. iki sıfır iken skor. iki bir olsa farklı olabilir miydi? Tartışılabilir ama Sofra Foods İyi Örme takımı yine galip geldi. altı birlik skorla. Mehmet Başkan'a dönüyorum. Mehmet Başkan.
Valla bugün çok kaliteli bir maç seyrettik. Ee, ben gerçekten dışarıda keyif aldım. Ee, Kadir kardeşimle tebrik ediyorum. Güzel bir takım yapmış. Ayaklarına sağlık çocukların. Çok centilmen bir maç oldu. Ee, neticede bir takım kazanacaktı ve beraber bitecekti. Biz kazandık. İyi oynadık ama bugün. Ben kendi kardeşlerimi çok tebrik ediyorum. Çok bilinçli oynadılar. Rakibin ayaklarına sağlık. Teşekkür ediyoruz. İyi bir test maçı oldu. Kaliteli, üst seviyede bir maç oldu. Seyredenler zevk aldı. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Mehmet Hocam. Ve Umut Kaptan'dayız. Umut Kaptan.
Ee, rakibimizin ayaklarına sağlık. Güzel takım kurmuşlar. Genç arkadaşlar var, tecrübeliler var. Ee, tempolar arttıkça iyi olacaktır. E, onların için de ya, ilk ciddi maçlarıydı. Olabilir, skor yanıltıcıdır. E, onların iyi, sonuçta iyi takımlar. E, Perşembe günü maçımız var. Ruj takımıyla. Nasip sonunda kazanıp.
Onlar da rakip sizi izlemeye geldi burada maçınızı.
Aa, doğrudur ya. Bizi izliyorlar genelde, biliyorlar zaten bizi. E, bir de Fatih'le falan samimiler. Arkadaşlarını izlemeye gelmişti. Ee, nasipse çıkacağız, onları da yeneceğiz. on üçte on üç olacak değil mi? on üçte on üçte devam edeceğiz. İnşallah şampiyonluğa en güçlü adaylarından biriyiz.
Bu bir mesaj mı Umut Kaptan? on üçte on üç.
on üç bu arada uğursuz rakam. on üçte patlayabiliriz. Uğurlu mu? E, nasip.
Çok
Onlar da iyi takım ama biz daha iyiyiz. Onlar da daha iyi olduğumuzu biliyor. Nasılsa görecekler. İyi akşamlar.
teşekkürler, iyi akşamlar.